Gelen yok mu? Kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Bu arada gelince söyleyeceğim. Gelen yok. Kimse gelmiyor yani. Evet, sizin o duyduğunuz ses benim telefonuma otomatik olarak geliyor. Gelmeyen kimse yok mu? Canlı yayında haber vereceğim ben. Esat. Çekiliş var. Ne hissediyorsun?
İyi. İyi hissediyorum.
Sana çıkar mı?
Bilmiyorum, büyük ihtimalle çıkabilir.
Ben sana vermeyeceğim. Ben buna vermeyeceğim işte bu büyük burunlu çocuğa. <laughs> Yok şaka şaka. O da katılırsa belki on çıkar, bilmiyorum. Belki bana çıkar. <laughs> Bende kalır yok. Ay. Kimse gelmiyor mu ya? Gelen yok. Baksana.
Nerede gösteriyor?
Kimse gelmiyor söyleyeceğim. Bir kişi bak. Bir kişi, sadece bir kişi. Bekleyen ben beklerim. Sabah kadar beklerim. Hayır, sabah kadar beklemem. Hadi ya. Değil mi? Yağmur. Ama 2 dakikalık, 3 dakikalık bir şey. Nasıl? Ha. O zaman ne yapalım? Çekilişi açıklayalım, sonra izlersiniz. Esat, çekilişi ben mi söyleyeyim sen mi söyle?
Sen söyle.
Bak sen söyle, seni zoomlayayım.
Hayır.
Tamam, kendimi zoomlayayım o zaman.
Ben de çekiliş oldu.
Tamam arkadaşlar, ağzıma bakın. Diyorum ki çekiliş. Çekiliş. Reklamlardan sonra. Esat reklam yap. Reklam yap. Reklam. Evet, reklamımız. Barcelona sponsoru FC Bank. Tıt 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 tıt. Tamam tamam.
Kuatarayı var.
Evet. Reklamlardan sonra geldik. Bak. Tamam. Söylüyorum. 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 Ve çekilişimiz. Burayı bununla söyleyeceğim. Bunun adı. Ah, bir kişi geldi. Bir kişi. Kim geldi? Kim geldi? Yaz. Kim geldi? Kim geldi? Bir kişi geldi. Kim geldi? Merak ettim. Yaz lütfen. Hadi yaz. Hadi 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 hadi. Sana söyleyeceğim çekilişi. Ha, merhaba. Ben sana abone oldum. Merak etme. Çekilişimiz VR Box çekilişi. Yani iyiyim, sen nasılsın? Niye? Belki sana çıkar. Niye sana çıkmasın ki? Tamam. Bilmiyorum. Herkes yani son videoma katılıyorum yazacak. VR Box çekilişi. <laughs> Nasıl el sallıyor ya? Bu arada bu kardeşim değil, kuzenim. Bir şey söyle hadi. Bana soruyor ne söyleyecek diye. VR Box çekilişi bir iki ay sürecek. Çünkü İstanbul'a geleceğim. Ondan sonra şey yapacağım. Çekilişi başlatacağım. İstanbul'a gelmemde bir iki hafta falan sürer. Belki bir hafta sürer. O zaman zaten size video atacağım ve söyleyeceğim. Çekilişim yani çekilişi başlattıktan sonra ha? Allah teşekkür ederim. Sen de çok iyisin ha. Bütün videolarını biliyorum. Like attım. Merak etme. Bir tane birisi. Kim diye soruyor. Neyse.
Ne diyeceğim bilmiyorum. VR Box çekilişi bir kişiye vereceğim. O şanslı kişi kim acaba? Yarın da video atacağım. O gün belki şey yaparım. Çekiliş başlatırım. Bilmiyorum, olabilir. Zaten birazdan kapatacağım. Neyse. VR Box çekilişi katıl sen. Sen katıl, belki sana çıkar. Niye? Niye katılmıyorsun ki yani? Niye kapatmıyor? Ben sana söylerim. Zaten diğer videoda açıklayacağım. Bir tane video atacağım bundan sonra. Neyse. Kapatalım o zaman yani. VR Box çekilişi bir tane video atacağım. Ona katılıyorum yazmayı unutmayın. Geçti ve bir de şey yapmanız gerekiyor. Kanalıma abone olup ve son videoma like atacaksınız. Ama daha son video gelmedi. Birazdan ya bu canlı yayın.
Ben de bileyim.
Sonra video atacağım bir tane. Niye kapatmayayım bana söyle. Merak ettim. Yazmanı bekliyorum. Neyse tamam, 10 dakika olsun kapatacağım. Bir dakika daha. Sharbox çekilişinde bir tane video atacağım. Ona like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın o videoda. O videoda değil yani, kanalıma abone olun. Sonra yorumlara da katılıyorum yazın. 10 dakika olsun kapatacağım. Sen nasılsın bu arada? İyi misin? Amin. Sen de geçersin inşallah. 2 milyonu geçersin.
Ne?
İçeriden bağırıyorlar.
Yemekler sıcak, azıcık altını yakayım da sen de ye. Çocuklar yedi.
Tamam. <laughs> Mesela kapıyı kapatsana. Kapı açık kalmış.
Tamam.
Çok saçma bir şey oldu. Evet. Neyse. Görüşürüz. Türk Oyuncu Army bu şey nedir onun adı? Takipçilerimde en sevdiklerimin arasında sen varsın. Bunu unutma yani.
Hepsi sen.
Neyse, VR Box çekilişine katılmak için bir tane video atacağım. Ona like atacaksınız. Sonra o videonun altına katılıyorum yazacaksınız. Ve kanalıma abone olacaksınız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.